Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam kıvamında ve tam ölçü nefis bir anne sütlacı tarifi hazırladım. Adından da anlaşıldığı üzere içerisine ne pirinç unu ne de nişasta kullanmıyoruz. Her zaman yaptığım tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tencereye ilk olarak 750 mililitre suyu alıyorum. Üzerine bir su bardağı güzelce yıkayıp süzdüğüm pirinci ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Pirinci tencereye koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapattıktan sonra yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tekrar karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını yarı açık şekilde bırakıyorum ve kısık ateşte pirincin tamamen suyunun çekilmesini bekliyorum. Bu süre zarfında arada bir karıştırmayı ihmal etmeyin ki pirinçler tencerenin tabanına yapışmasın. Pirincimiz tamamen suyunu çekti ve güzelce pişti. Şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde lapa olması gerekiyor. İstediğimiz kıvama ulaştıktan sonra içerisine 1,5 litre süt ekliyoruz. Sütün tamamını ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve tencerenin kapağı açık şekilde pişiriyorum. Sütlacımı kaynayana kadar yüksek ateşte bekleteceğim. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek arada bir karıştırarak sütlacımı pişirmeye devam edeceğim. Sütlacı pişirirken tencerenin başından çok fazla ayrılmamanızı tavsiye ederim. Birden köpürüp taşabilir.
Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi sütlacımızda ne pirinç unu ne de nişasta kullanmıyoruz. Uzun süre kaynatarak pirincin tamamen nişastasını salmasını ve böylelikle kıvam vermesini sağlıyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sütlacımı yaklaşık olarak 40 dakika boyunca kaynattım ve istediğim kıvama ulaştım. 40 dakikanın sonunda içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Yine tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Şekerin tamamını ekledikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şeker ekledikten sonra tekrar 10 dakika daha kaynatacağım. 10 dakikanın sonunda sıcak sıcak kaselere koyarak soğuması için bekleteceğiz. Hem kıvamı hem de lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de bu tarifimi denediğinizde inşallah memnun kalacaksınız. Şeker ekledikten sonra da bir 10 dakika daha kaynattım ve artık sütlacım hazır. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Soğuduktan sonra biraz daha kıvamını alacak ve katılaşacak. Ocaktan aldığım sütlacı sıcak sıcak hemen kaselere koyuyorum. Kaselere koyduktan sonra oda sıcaklığında soğumaya bırakacağım. Oda sıcaklığına gelen sütlaçları buzdolabına kaldırarak 1-2 saat dinlendireceğim. Buzdolabında güzelce dinlendikten sonra üzerine tarçın serperek servis edeceğim. Tarifimin tüm detaylarını videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Vermiş olduğum ölçüden 10 kase sütlaç elde ettim. Oldukça da bereketli bir tarif. Sütlaçları oda sıcaklığında soğutuyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırarak 1-2 saat dinlendireceğim ve soğumaya bırakacağım. Güzelce soğuyan sütlaçlarım artık servis için hazır. Şekilli bir aparat kullanarak üzerine toz tarçın serpiyorum.
Her şeyle ev yapımı nefis anne sütlacım artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi sizlere kıvamının ne kadar güzel olduğunu ve içerisinde nişasta kullanmadığımız halde kıvamını nasıl güzel aldığını göstermek istiyorum. Benim çok sevdiğim ve sık sık yaptığım bu lezzetli tarifimi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok lezzetli bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.